Bir çocuğun ya da bebeğin uzun süre kaka yapmıyor olması mutlaka tetkik edilmesi gereken bir problem. Ancak bazen bebekler özellikle ilk altı ay içerisinde, e, özellikle yine anne sütüyle beslenen bebekler bazen bir hafta on gün hiç kaka yapmıyor olabilirler. Bunu biz eğer bebekte ek problemler yoksa normal olarak kabul ediyoruz. Bu ek problemler neler? Mesela tamam, bebek kaka yapmıyor ama son derece huzurlu bir bebek. İşte besleniyor, karın şişliği yok, kusması yok. Yani böyle bir durumda özellikle kilo almaya eğilimli olduğu dönemlerde bazen bir hafta on gün bebek kaka yapmıyor olabilir. Biz bunu çok patolojik olarak kabul etmiyoruz açıkçası. Ne zaman endişe ediyoruz? Eğer beraberinde işte bebekte sarı ya da yeşil kusma var, karnı şişti, e, çok huzursuz, ciddi anlamda böyle bir rahatsızlığı var, hissediyorsunuz bunu. O zaman tabii ki mutlaka ek tetkikler, görüntülemeler yapmak gerekiyor. Daha ileri yaşlarda da tamamen işte düzenli kaka yaparken birden kakanın seyrelmesi, çocuğun işte karın şişliğinin ol-, olması, kusmasının olması, karnının böyle sertleşmesi, yani böyle durumlar varsa mutlaka bir çocuk cerrahına başvurmaları gerekiyor. Çünkü normal seyreden bir hastada bazen mesela bağırsağa bası yapan bir karın içerisinde yer alan bir tümörel lezyon bile kaka yapmada zorluk yapabilir. Kısmen bağırsak tıkanıklığına yol açan o kadar çok hastalık var ki yani mutlaka bunların tetkik edilmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi ek semptomlar varsa kaka yapamamak bizim için önemli. Bazen de dışarıdan işte gördüğümüz mesela popoda çatlaklar bile olsa çocuk kaka yapmak istemeyebilir, kakasını tutabilir. Ya o nedenle hani çocuğunuz işte düzenli kaka yapan bir çocuksa ve birden böyle bu alışkanlık dışına çıktıysa o zaman çocuk doktorunuza veya çocuk cerrahınıza mutlaka başvurun. En azından hani bir şey olup olmadığı tetkik edilsin. Ama tekrar ediyorum, düzenli olarak kilo alan, genel durumu iyi olan bir bebek bazen kaka yapma sayısını azaltabilir. Ondan da çok endişe etmemek lazım.